Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Bir de bugün elinde gördüğünüz bu şeyde kıyafetlerim yani aslında yeni kıyafetlerim var çünkü tarz da değiştiresim tuttu. Neden olmasın? Giy. Şimdi şöyle bir toka var. Ben bu tokayı zaten çok sevmiştim. Böyle şöyle severim ben. Koyak. Kırık gözlüğüm. Aslında ben bunu kaybetmiştim sandım. Buradaymış. Getirdim gene. Yani yeni almadım. <laughs> Zaten kırık gözlük alınmaz. Bir de böyle çok tatlı bir kombin var. Hı. Ama merak etmeyin, bu eski kombini de atmayacağım. Çünkü bence hoş. Ama bu yeni alacağım. Bu yeni de hoş. Hem Kasım ayında da havalar soğuk. Şimdi bir giyineyim. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi gözlüğü takarsam ise böyle olacak. Bence çok tatlı duruyor ama bir şey var. Ben nedense şöyle kombinlemek istedim. Böyle daha hoş da işte kızlık sıfatım yok. Kızım kız sıfatım yok. Ah! Nini. Taktiği böyle buldum arkadaşlar. Aslında güzel taktik. Düşününce. Ha böyle keltoş gibi duruyorum şöyle ya. Bu ne amına? Böyle daha tatlı. Bilmem. Hmm. Neyse böyle güzel. De bunu takmayacağım. Evet. Kombin böyle. Artık ben de bacınızı böyle göreceğiniz. Daha bir de bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Bir şey getirip geliyorum. Hatta dur ya, çantada olacaktı, bir dakika. Belki altlara mı koydum ne yaptıysam. Böyle pamuklar var. Bir pamukları koyayım da. Şunu şöyle, şunu şunu. Heh. Pamukları da hani beğenmezsem ne olur ne olmaz diye aldım. Şimdi şeyi deneyeceğim. Böyle çok güzel duruyor ha bu arada. Bu ne? Eyeliner'miş. Doğru. İyi, aferin. Doğru almışım. Ben de rimel aldım sandım. Neyse, eyeliner'ı severim en az. Tek sevdiğim makyaj ürünü zaten o. Hiçbiri bana hitap etmiyor çünkü. <clears throat> Arkalar kirpik kıvırtıcı mıdır? Ne, ne her neyse işte. Anlamadım. Kirpik kıvırtıcıydı herhalde, bilmiyorum tam. Ne işte. O yüzden eyeliner aldım. İyi. Şimdi süreyim.
Hı. Eh. Çok sürmedim. Daha çok boydan çok ene gittim. Çünkü çok uzun eyeliner sevmiyorum. Neyse.
Tamam mı?
Şimdi bir bakayım da ne, ne nasıl bakacaksam, nasıl bir mantık varsa. Neyse, şuradan bakayım. Eh, tatlı. Hoş olmuş ya. Bir sıfatım bir değişmiş, güzelleşmiş. <laughs> Neyse. Şöyle gözlüğümü de takayım. Gö gözlüğüm. Gözlüğüm de. Ya of. Çantanın en altına koymuşum gene ya. Dur bakayım, alayım bak. Arkadaşlar bu arada kaşımın boyasını da çıkarttım. Artık daha hoş bir kaşım var. Ve güzel oldu. Aa, çantada bir de ekstradan bir şey almıştım. Şimdiden yaza hazırlık yapıyorum şaştığımdan. Aa, aslında düşünüyorum da yazın böyle güzel şeyler giyemeyeceğiz lan. Böyle şeyler çok zor. Zor. Neyse. Zaten bizi bayağı bir kış bekliyor. Gene giyerim bol bol. Tadını çıkarırım artık. Neyse. Bir dakika. Tadı. Bir de bunu yeneceğim. Oo, güzel ama bence bu yazlık. Ne? Tamamdır. Bu da böyle dursun. Her ihtimale karşı. Belki canım falan ister. Yani ne bileyim. Bak bu pamuğu ben kullanmıştım. Hepsini kirlettim. <laughs> Dur dur dur. Aldım bunu döktüm. Gene aynı koyduğum yere koydum. Neyse. Tam çıkmış bana bak. Bakayım. Yok. Hı, hı, tamam. Tam çıkartmışım zaten, iyi oldu. Heh. Evet, artık yeni Wendy ablanız böyle arkadaşlar. Bence yeni Wendy tatlı oldu. Ve artık bayağı bir yıldan sonra böyle zımbırtı bir rimel kullanıyor. <laughs> O da kız oldum anlaşılsın. Aa, tatlıdır bu şaka maka da. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hem yeni bir Wendy ortaya çıkmış oldu, hem de böyle bir şey, hani glob gibi bir şey geçtim Toca Boca'da. Neyse. Hadi görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Selametle.